Bilim buradaki objektif halinde hiçbir zaman tanrı vardır ya da tanrı yoktur şeklinde bir şey söylemez. Bu onun alanı da değildir. Yani bilimin tanrı bilimin nesnesi değildir ki herhangi bir bulduğu objektif bir şey tanrı vardır ya da yoktur şeklinde bir anlam çıkarılabilsin. O anlamı kim çıkarıyor? O anlamı bu objektif halinden alıp onu yorumlayan ateistler çıkarıyor. Ya da bir tanrının var olduğunu düşünen o objektif halinden alıp yorumlayıp bir tanrı vardır diyen teistler bunu yapıyor. Dolayısıyla oradaki objektif halinde hiçbir bilimsel kanıt bir tanrı vardır ya da yoktur şeklinde bir şey söylemez. Söylemiyor da zaten. Objektif haliyle hipotezleri ve teorileri bir tutmayın. Bunlar ayrıdır. Hipotez ve teori de bir varsayım üzerine kurulu yapar. Zaten bunu da ya inançlı ya da inançsız kişiler oluşturuyor. Dolayısıyla bahsettiğim yorumlama zaten bunlar. Hipotez ve teoriler ya da argümanlar. Bunları yapan zaten bunlar. Ama bilimsel olarak ne olduğu hiçbir zaman tanrı vardır ya da yoktur demez. Böyle bir potansiyeli yoktur bilimin. Çalıştığı alan zaten farklıdır. Yani bilim alanında çalışıyor olanların ya da bilimsel olarak ortaya çıkan kanıtların kendi halinde, objektif halinde bir tanrı vardır yoktur diye bir iddiası yoktur. Kendi alanı değildir. Bunu iddia ediyor olanlar kendi subjektif yorumlarını bu işin içerisine katıyor olanlardır.